Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır beklediğim Temu paketi geldi. Yalnız Temu yirmi günde gönderim dediği paketim otuz üç günde geldi. Gümrükte çok fazla bekledi. Bayağı bir ürün almıştım. Paketi açalım bakalım. Artık paketten siparişleri bayağı çok bekledim. Şimdi şöyle, bu neymiş? Şöyle baba mesleği olan bisiklet, e, saat tamir aparatı şöyle. Bunu bekliyordum bayağıdır. Yalnız bunu ben saatçilerde görmüştüm. Bu alet resimde demir görünüyordu ama bu şu plastik. Kalite biraz düşük gibi ama saat tamir yaparken bakacağız. Saat tamir yaparken de bir video çeker atarım. Bakalım burada başka bisiklet eldiveni. Türkiye'deki bisiklet eldivenlerinden üçte bir daha ucuzdu. Oradan verdim. Bakalım fiyat, kalite avucumun içine de oldu. İçindeki jelleri de gerçekten kaliteliye benziyor. Güzel de bir ürün. Bunu da elli liraya aldım. Türkiye'de iki yüz, iki yüz elli, üç yüz liraya civarında. Bunu elli liraya aldım. Fiyat güzel, kaliteli. Bunu da beğendim. Buna tabii yanlışlıkla sepete iki tane atmışım. İki tane çıktı paketten. Bakalım. Gene Türkiye'dekiler üçte bir fiyatı olan cep telefonuna bir kılıf sipariş verdim. Şöyle bir kılıf. Bakalım bunu hemen bir halledelim hızlıca. Bakalım nasılmış. Tam da resimde gösterildiği gibi oldu. Kalitesi de fena değil. Çok güzel bir kalitesi var. kırk liraya aldım bunu da. Güzel, fena değil. Bunu, bunu da koyalım kenara. Bakalım başka ne çıkacak. Böyle bir bisiklet kamerası, bisikletin gidona bağlamak için bir aparat aldım böyle. Buradan bunu bağlıyoruz. Buraya da aksiyon kamerasını koyuyoruz. Bunu da böyle tabi bitmiş halinde bunun tekrar bisikleti taktıktan sonra gösteririm size.
Bakalım burada ağır bir şey var. Bu ağır olan nedir? Gene evet, aksiyon kamerasını araca arabanın içine koymak için böyle vantuzlu bir şey aldık. Aksiyon kamerasını yine buraya bağlayacağız. Araç kamerası olarak kullanacağız. Biraz bu da kaliteli bir şeye benziyor. Resimde biraz dandik görünüyordu ama bayağı da bir fonksiyonlu bir şey. Bakacağız. Bunu da deneyeceğiz. Denedikten sonra size tekrar görüntü atarım. Tekrar aparatları da gelmiş içinde. Şöyle. Kamerayı bağlamak için. Güzel bir şey. Bunları beklemiyordum. Bunları resimde görmemiştim. Bunu da kenara alalım. Bunlar da yine aksiyon kamerasının farklı aparatları. Burada küçük bir paket var. Bunda ne varmış bakalım. Hmm, bisikleti, bisikletim için arka tekere arkadan görünsün diye ışık almıştım. Bu da çok güzel bir şey, bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle bir küçük bir ışık lastiği var contada, böyle küçük bir şarjlı micro U S B şarj kablosu var. Böyle bir tane daha conta çıkıyor içinden şöyle. Şarjlı. Biraz hafif, biraz resimdeki gibi değil ama nasıl açılıyor bilmiyorum. Bakayım. Şarjı yok. Muhtemelen şarjı yok. Bunu da şarja takıp bisiklete taktıktan sonra buraya burada paylaşacağım. Bunu da kenara koyalım. Bakalım burada ne varmış. Evet, burada da küçük kibrit kutusu kadar küçük bir kutu. İçinde küçük bir ışık var. Evet, bunun da küçük bir micro U S B şarj kablosu var. Şarjı böyle mıknatıslı. Şöyle de masanın üstünde durabiliyor böyle. Anahtarlık olarak da bunu kullanabilirsiniz buradan böyle. Bakalım bunun ışığı var mı? Şarjı var mı?
Oo. bir, iki, üç, dört. üç kademesi var. En yüksek, küçük ve flaşör ışığı var. Güzel. Güzel bir ışığa benziyor. Resimde anlatıldığı gibi. Bunu da otuz liraya aldım Temu'dan. Başka bir, evet, son bir ürünümüz daha var. Böyle tatlı kaşığı aldım bunları. Böyle farklı bir türleri vardı yalnız. Çok ince tene. Teneke gibi. Tenekeden hiçbir farkı yok. Sesinden de belki duyuyorsunuzdur. Çok güzel bir görsellik vermişler tatlı kaşığı olarak bunları ama çok ince. Çok esnek. Hemen yamulur. Bundan ancak sütlü tatlı içilir. Paketim bunlar arkadaşlar. Başka bir şey. Bir de bileklik var şöyle. Ametist taşı diye bir bileklik vermiştim. Bu ametist taşının sevdiğim bir özelliği radyasyonu kesiyor diye sipariş vermiştim. Öyle beğenmiştim. Deneyelim bakalım. Şöyle de güzel bir bileklik. Bunu da kırk liraya aldım. Güzel de bir görüntüsü var. Tam da resimde gösterildiği gibi. Resimde gösterildiği gibi gelmeyen bu, bu ışık çıktı. Biraz farklı bir kalite. İnşallah kaliteli bir şeydir. Bu kaşıklar gerçekten teneke gibi. Bunları hiç beğenmedim kalitesini. Bir de benim şu saat, arka saat, arka kapağını saat tamir için arka kapağı olan şu biraz plastik. Hiç beğenmedim bunu. Ama inşallah tamir yaparken memnun kalırız. Şimdilik bunları dene-, deneyeceğiz. Denedikten sonra sizlere tekrar yorum yaparım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.